Toplanan evsel atıklar ilk olarak çöp kabul alanına geliyor. Burada ise ayrıştırılmak üzere iş makineleri yardımıyla tesise girişi yapılıyor.
İşte bu noktada ise geri dönüşüm özelliği olan plastik, kağıt, naylon, metal gibi ürünler altmış beş kişilik bir ekiple tek tek elle ayrıştırılıyor. Tesise her gün beş yüz ton evsel atık geliyor. Bu evsel atıklardan sekiz haftalık bir fermantasyon işleminin ardından günlük elli altmış ton kompost yani organik gübre elde ediliyor.
Burada bir ilçe belediyesinden gelen her gün yaklaşık seksen araçla birlikte günlük ortalama beş yüz ton evsel atık e, geliyor. Biz o evsel atığı e, belli işlemlerden geçirdikten sonra da ayrıştırıyoruz. Elek üstü ve elek altı dediğimiz şekilde. Elek üstü dediğimiz malzeme e, kağıt, plastik, cam, teneke ambalaj. E, bunlar sanayiye tekrar geri kazanım ham madde olarak gidiyor. Elek altı dediklerimiz de meyve sebze atıkları ve mutfak atıkları. Bunları ayırdıktan sonra sekiz haftalık bir yolculuğa çıkıyor bu atıklar. Bu sekiz haftalık yolculuğun sonunda fermantasyon işlemi dediğimiz işlem sonucunda içindeki o evsel atıkların e, nemi suyu aldıktan sonra bu arkada görmüş olduğunuz komposta dönüşüyor. Yani biz o yüzden e, atığa e, bir ham madde gözüyle bakıyoruz. Yani İstanbul'da her gün yaklaşık on sekiz bin ton evsel atık üretiliyor. Bunun on iki bin tonu Avrupa yakasında, altı bin tonu e, Anadolu yakasında. Biz bu on altı bin ton, on sekiz bin ton atığın hepsini burada gördüğünüz gibi komposta veya işte e, geri kazanım vasıtasıyla plastik, metal, e, kağıt e, sektörlerine ham madde olarak veya düzenli depolama sahalarında topladığımız, biriktirdiğimiz çöpten oluşan metan gazıyla elektriğe veya gene organik atıklardan metan gazı üreterek, fermante ederek, mekanik yollarla metan gazı üreterek, elektrik üreterek veyahut da o evsel atıkları yakarak gene elektrik üreterek e, tabiri caizse İstanbul'da oluşan atığın etinden, sütünden, her şeyinden faydalanmaya, hem doğayı korumaya, hem doğaya katkı sağlamaya, hem de ekonomiye e, ham madde üretmeye, enerji sektörüne destek oluyoruz.
İstanbul'da şu anda kişi başına günlük bir nokta bir kilogram atık üretiliyor. Her hane halkı bir nokta bir kilogram. Yani dört kişilik bir aile her gün yaklaşık dört nokta dört kilogram evsel atık üretiyor. Biz o evsel atığın tamamını bir şekilde doğaya veya ekonomiye, sanayiye geri kazandırmak için çaba sarf ediyoruz. Biz günde İstanbul'da yaklaşık on sekiz bin ton evsel atığı işliyoruz. Bu on sekiz bin ton evsel atıktan, e, şu anda faal olan üç tane, e, metan gazından elektrik üreten tesislerimiz var. Bunların toplam yaklaşık saatte yetmiş beş seksen megawatt elektrik üretiyorlar ki bu üç yüz elli bin hanenin elektriğinin, elektrik ihtiyacını karşılıyor olmak demek. Yaklaşık, e, yüzde bir buçuk iki civarında, e, geri kazanım malzemesi. Bu da yaklaşık yılda dört bin ton plastiği, kağıdı, e, teneke ambalajı geri kazanıyoruz demek. E, bunların hepsi ekonomiye ve doğaya katkı demek.
Evet, Dünya Çevre Günü'nde çevreyi sadece bugün hatırlamayalım diyorum. Ee, ve bunu korumak, bunu yaşatmaya çalışmak, bunu sürdürülebilir hale getirmek ve bizden sonraki nesillere e, bırakabilmek için tüm bireylerin bu sorumluluğu, bu bilinci taşıması gerekiyor.